Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle permütasyon konusuyla alakalı ayraç yöntemi nasıl yapılıyor, sorular ayraç yöntemine göre nasıl çözülüyor, bunlara bakacağız. Şimdi ayraç yöntemi kullanımında ilk önce soru tipinde şuna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. altı tane özdeş nesne, bu oyuncak olur, kalem olur. Bu özdeş nesneler farklı kişilere ya da kutulara nasıl dağıtılacak sorusu. Şimdi burada önemli olan şu şekilde olaya bakabilmek. Şimdi bizim üç çocuğa pay etmemiz gerekiyor. Şimdi mesela bir tahta parçasını düşünün. Bir tahta parçasını üç parçaya bölmemiz için kaç kesim yapmamız gerekir? üç parçaya böleceksem iki kesim yapmalıyım değil mi? Bakın şöyle düşünün. Mesela bir tahta parçası var. Bunu üç parçaya ayırmak için bir, iki kesim yaparsam birinci parçam, ikinci parçam, üçüncü parçam olur. İşte burada dağıtılacak nesne sayısı üç ise kesim sayısı ikidir. O zaman iki tane ayraç kullanmam gerekir. Alt, özdeş oyuncaklara, özdeş oyuncaklara O diyeyim. altı tane özdeş oyuncağım var. Ve iki tane ayracım var. Bu ayracı işte oyuncakların arasına yerleştirerek oyuncakları üç kişiye ayırmış oluyorum. Mesela örnek olarak şöyle vereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Mesela iki tane ayracı şöyle koyduğumda bunları bakın bir parça, iki parça, üç parçaya ayrılmış olacak. İşte burada temel prensip üç çocuk diyorsa eğer bunu üçe böleceksem eğer iki kesim yapmalıyım, yani iki ayraç kullanıyorum. İşte bu kısımda birbirinin aynısı olduğu için tekrarlı permütasyonu kullanarak yapıyorum. Buradaki nesne sayım sekiz. sekiz faktöriyel şeklinde yer değişir. altı tanesi birbirinin aynısı özdeş. iki tanesi de ayraç birbirinin aynısı özdeş. O zaman cevabımız ne olur? sekiz çarpı yedi elli altı, ikiye böl yirmi sekiz olur sevgili arkadaşlar. Şimdi bunun birkaç tane daha sorusundan çözelim. Özdeş dokuz oyuncak üç çocuğun her birine en az bir oyuncak vermek şartıyla diyor. Bakın özdeş dokuz tane oyuncağım var. üç tane de çocuğum var. Şimdi şöyle düşünün. Birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk. Burada eğer çocukların her birine en az bir oyuncak verme şartı olmasaydı az önceki soru gibi çözerdik. Yani dokuz oyuncak var, iki çocuk. O zaman dokuz iki daha on bir faktöriyel derdik. dokuz tane oyuncak dokuz faktöriyel, iki tane ayraç iki faktöriyel derdik. Böyle yapardık. Ama burada en az bir oyuncak çocuklara verme şartı varsa bu dokuz tane oyuncaktan her çocuğa birer tane oyuncak veriyorsunuz. Her çocuğa birer tane oyuncak verdikten sonra bizim oyuncak sayımız altı tane kalıyor. O zaman altı tane oyuncağı üç tane çocuğa dağıtma sorusu oluyor. O zaman üç çocuğa dağıtacaksam iki tane ayraç kullanıyorum.
Yani az önceki sorunun aynısı oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oyuncak, iki tane ayraç. Yine sekiz faktöriyel bölü altı oyuncak, iki ayraç. Yine az önceki sorunun cevabı gibi bu da yirmi sekiz çıkıyor. Bakın cevap aynı, mantık aynı. Her birine birer tane vereceksem bu oyuncaklardan birer tane veriyorum. dokuz oyuncaktan bir sana, bir sana, bir sana diyorum. altı oyuncağım kalıyor. Bunu üç çocuğa da vermek için iki tane ayraç kullanıyorum. Yani üç kesim için iki, üç parça için iki kesim pardon. Mesela sekiz tane özdeş oyuncak her birine en az birer tane verilmek şartıyla üç kişiye kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Mesela işte resim falan koyuyorlar soruya. Yeni nesil soru formatında oluyor. Şimdi biz her çocuğa birer tane pasta verelim. O zaman şu pastayı birine verdim. Şu pastayı birine verdim. Bu pastayı birine verdim. O zaman benim kaç tane pastam kaldı? beş tane pastam kaldı. iki tane de, üç tane de çocuğum var. O zaman bu çocuklara biz dağıtmak için iki ayraç kullanıyoruz değil mi? iki ayraç. Yani üç parçaya bölmek için iki kesim. O zaman beş tane pastam var. beş tane birbirinin aynısı pasta. iki tane de ayraç. O zaman burası ne olur? yedi faktöriyel olur. beş tane P var. beş faktöriyel. iki tane ayraç var. iki faktöriyel. Bu da ne yapar? yirmi bir yapar. Geçtik. Yine bakın özdeş beş tane kitabım var. beş tane kitabım var özdeş. Ben bu özdeş kitabı altı çocuğa dağıtacağım. Yani altı parçaya böleceğim. O zaman beş kesim yapmam lazım. Yani beş tane ayraç kullanacağım. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman yine bunu tekrarlı permütasyon gibi yapıyorum. Yani beş, beş, on faktöriyel bölü beş tane kitap beş faktöriyel, beş tane ayraç beş faktöriyel deyip bu kısmı ya şıklarda böyle olacak ya da on faktöriyel açıp sadeleştirerek sonucu bulacaksınız. Geçtik. Şimdi bir de bunların şu şekildeki A B C şeklindeki sorular var. Bakın bunlar da az önceki soruların aynısı. Burada şöyle düşünmem lazım. Bakın bunlar şimdi yedi tane oyuncak. Yani yedi tane bir lira diye düşünün mesela. Tamam mı? yedi tane oyuncak. Burada da üç tane çocuk var. Aynı, hiçbir farkı yok. Biz burada şöyle düşünürüz. Mesela yedi tane bir liram var. yedi tane bir liram var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu ben üç çocuğa paylaştırmak istiyorum. Yani üçe bölmek istiyorum. Bunu üç parça halinde yapmak istiyorum. üç parça halinde yapacaksam ne yapmam lazım? iki tane ayraç kullanmam lazım. O zaman bir, iki. O zaman bu kısmı ne yapıyoruz? Tekrarlı permütasyon gibi buluyoruz. O zaman yedi, iki de burada var. dokuz faktöriyel bölü birbirinin aynısı yedi tane bir var. Yani yedi tane oyuncak var düşün. iki tane ayraç var. iki faktöriyel. Buradan yedi faktöriyelleri yukarı açıp sadeleştirirsek dokuz çarpı yedi yetmiş iki. ikiye böl otuz altı cevabını bulmuş oluruz.
Geçtik. Mesela rakamlarının toplamı dokuz olan üç basamaklı kaç farklı doğal sayı vardır? Yine aynı şekilde çözülüyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi A B C üç basamaklı sayı olsun. Şartımız şu. Rakamlarının toplamı dokuz olacak. Ama burada tek bir şartım var. Bakın burada A sıfır olmaz. Niye? üç basamaklı sayı olmaz çünkü. O zaman A'ya en az bir tane vermem lazım. Yani şurada A var, şurada B var, şurada C var. Ben A'ya bu dokuzdan bir tane vermem lazım. En az bir olması lazım çünkü başa geldiği için. O zaman geriye ne kalıyor? sekiz tane kalıyor. Yani sekiz tane bir kalıyor diye düşün. sekiz tane oyuncak kalıyor diye düşün. sekiz oyuncak, kaç tane çocuk? üç tane çocuk. Ahmet'e en az bir oyuncak verdik diye düşünün. O zaman sekiz tane oyuncak varsa, sekiz tane oyuncağım varsa, bakın sekiz tane aynı sembolden yapıyorum. üç, altı, yedi, sekiz. iki tane ayraç kullanıyorum. O zaman burası ne oluyor? on faktöriyel oluyor. Bölü sekiz tane aynından, iki tane aynından var. Bu da doksan iki kırk beş olarak bulunmuş oluyor. Evet arkadaşlar, ayraç yöntemiyle soruları bu şekilde çok kolay çözebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.